Abi dünya gerçeği bu.
Emre Belözoğlu şu ana kadar iyi bir teknik adamlık testi veriyor mu? Bu dönüşümü
Ben Emre
Bence veriyor.
gerçekleştirmiş olduğu için. Bence de veriyor.
Belözoğlu'nun futbola koyduğu şu anda Fenerbahçe koyduğu bakış açısına şunu koyarım. Doğru gözlem yapmış. Yanlışları iyi tespit etmiş. İyi bir teknik adamlık 5 haftada 6 hafta karar verecek bir olay değil.
Hayır abi, zaten soru şu.
İyi bir teknik adamlık
Oraya doğru gidiyor mu?
tabii şu var.
Bence gidiyor.
Şu var. Kovulmuş bir teknik, yani gönderilmiş bir teknik adamın arkasından geldiği zaman takım sana da mecburen biat eder.
Abi
Arada şu kadar zaman var. Uzun haftalarda bunu görmemiz lazım diyorum kardeşim. Gelecek sezon bakarsın 5. hafta Emre 2 tane futbolcuyla kavga etmiş.
ya olabilir, o başka.
Ya onu diyorum. Gidiyor mu diyorsun?
Abi bak konuştuğumuz çok başka bir şey. Emre Belözoğlu 5 haftadır Fenerbahçe'nin başında bir teknik adam.
Evet.
İşte röportajlarda da A takım teknik sorumlusu diye geçiyor.
Evet.
Teknik direktör denmiyor. Bilmiyorum o prosedürleri ayrı mesele de.
Lisans meselesi.
Yani büyük ihtimalle onunla alakalı. Soru şu. Emre Belözoğlu teknik direktörlük, teknik adamlık konusunda doğru yolda ilerliyor mu? Devam ediyor mu? Olur mu? Ben diyorum ki olur.
Yani
Sen diyorsun ki 5 haftada belli olmaz, o olmaz. Hayır abi, gidiyor mu gitmiyor mu? Çok net.
Şu ana kadar ne görüyoruz?
Evet.
şu ana kadar gördüğüm doğru hamleler yapan, doğru analizler yapan bir teknik adam.
Bunu konuşuyoruz.
Benim Ceyhun'dan farklı söylediğim şu teknik adam kelimesinin içinde insan ilişkileri de var. Oyuncu yönetme de var. Medya ilişkileri de var. Yönetici ilişkileri. Bunlar uzun vadede ortaya çıkar. Ama teknik bilgi olarak Emre zaten yeterli. Emre futbolcuyken de buna yeterliydi. Emre'nin bir oyun aklı vardı. Emre'nin yani şu anda yaptıkları sürpriz değil. Biz zaten bunları yapar diyorduk. Ben bunu söylüyorum. Bu teknik adamlığının yarısıdır ama.
Hı hı.
Kalan yarısını görmemiz lazım diyorum. Şu anda doğru işler yapıyor, doğru oyuncuları oynatıyor, doğru şekilde gidiyor ilişkileri şu anda ama 5 haftada kimseyle zaten sürtüşmeye girmez.
Ben iletişim...
Kendi pençelerini de saklar. Daha böyle ön yargılarını saklar yapabildiği kadar. Ama kamptan itibaren başlamak başka bir şeydir.
Tabii ki.
Onu söylüyorum.
Turgay abi şöyle, hem sana katkı aslında hem biraz da ters düşüyoruz bu konuda. Çok erken. Bu konuda çok da eleştirdik Emre'yi. Teknik adamlık kolay bir iş değildir. Belli bir tecrübe ister dedik ama o tecrübeye de bir yerden başlamak gerekiyor. Hataları var mı? Hata yapıyor mu? Oyuncu değişikliklerinde yapıyor. 5 haftadır bazı oyuncu değişikliklerinde yaptı. Bugün olduğu gibi mesela. Ama Emre'de şu güzel taraf var. Çok güzel öz eleştiri yapabiliyor. Hem oyun öz eleştirisi hem kendi öz eleştirisini yapabiliyor. Hem takım öz eleştirisi yapabiliyor hem oyuncularına bakarak doğru anlatabiliyor. Şuraya bağlayacağım. İletişimden bahsediyoruz ya. İletişimi de çok iyi. Hani
O konularda zaten bir sıkıntı yok.
bazı teknik adamların şeylerini çok severiz. Atıyorum maç sonu açıklamalarını, röportajlarını çok severiz. Yorum bile Gerek kalmaz. Çünkü her şeyi anlatmıştır.
Evet.
Bir şey diyemezsin. Kanaat getirirsin. Emre de bu konuda hem konuşma becerisi, hem kelime haznesi, hem kendini ifade etme şekli o kadar doğru gidiyor ki.
Benim dediğimi aslında Aykut Kocaman özetledi geçen hafta.
Teknik adamlık konusunda da yanlış yapacak, doğru yapacak, o da ona
İşte benim
Tecrübe olacak tabii ki.
bir zaman içerisinde tabii tecrübe olacak.
dediğimi zaten Aykut Kocaman 2 hafta önce Emre göreve geldi özetledi. Ne dedi? Emre'nin sinirli tavırlarıyla hata yapmasından korkuyorum. Uzun vadeli olan bir şey.
Ben de Aykut Hoca'nın çok sakin tavırlarından hata yapmasından korkuyorum mesela.
Bu ya o ayrı bir şey. Benim demek istediğim şu. Teknik adamın yarısı yani futbol bilgisi. Sahada olanı görme. Doğru oyuncuları tercih etme. Emre'nin burada hiçbir şeye sıkıntısı olmaz. Emre'nin sıkıntısı kalan bölümde olur. Emre'nin sıkıntısı kalan bölümde.
Hangi kalan bölüm abi?
İşte dediğim gibi yani <coughs> işler kötü gittiğinde basireti koruyabilmek. Bazı oyuncularla ters düştüğünde
Yok, ben Emre'nin o konuda, ben Emre'yi çocukluğundan beri tanıyorum bir taraftan da. İnsan olarak da tanıyorum, kişi olarak da. Bu tip şeylere göğüs gerebileceğini çok net biliyorum.
ama maçta heyecanıyla çok hatalar yaptı futbol oynarken. Maçta heyecanıyla. O yüzden gene maç heyecanıyla değerlendirmek lazım.
Mutlaka abi. Tabii bak daha önce Sergen Yalçın, Sergen Hoca ile ilgili şöyle bir yorum yapmıştım. Sergen Hoca futbolcunu buraya koydu. Buraya döndü. Teknik adamlığa devam ediyor. Emre için bu süreç başladı.
Futbol oynarken saha içerisinde o enerjiyi sarf etmekle kenarda durmak, nabzınızın normal olması çok farklı şeyler.
Tabii. İşte bu, işte onu Turgay abi.
Yani isim vermeyeceğim. Çok çok özür diliyorum. Bir örnek vereceğim.
Buyur.
Cengizhan rejide, o bizde çok fazla top oynamadı. Yukarıda sonra <laughs> ismini açıklarım. Kendisine de yarın bunu izleteceğim. Bir arkadaşımız var. İçimizdeki en sakin, en böyle tatlı, herkesin çok sevdiği kişilerden bir tanesi. Halı sahada iğrenç bir insan oluyor.
Canavar oluyor. Canavar oluyor.
Yaratık çıkıyor değil mi içinden?
Evet ya, iğrenç bir insan oluyor.
Canavar oluyor.
Yani direkt böyle söylemem lazım.
Canavar oluyor.
Tamam. İşte ben de onu anlatacağım.
Evet, farklı şeyler.
Evet. Ben de onu anlatacağım. Kendimden de bildiğim için birazcık saha içindeki halimi, tavrımı, Emre'yi de biraz tanıdığım için sahada olmak çok başka bir şey.
O yüzden söylüyorum.
Kulübede takımı yönetmek çok başka bir şey. Bir müddet sonra oraya evrilecek Emre. Başladı evrilmeye bence.
Ya olabilir. Sen o kadar güveniyorsun. Ben diyorum onun için beklemek lazım.
Öyle olacak.
Evrilmeyi de bilir.
Tamam abi, zaten bir süreçten bahsediyorum.
Evrilmeyi de bilir.
O bir süreç.
Tabii ama işte onu ben o kanaate daha varamadım senin gibi yani.
Ben varıyorum neden?
Sen varmışsın. Ben varamadım.
Emre'yi birebir tanıdığım için, karakterini bildiğim için, saha içinde bildiğim için, dışarıda nasıl bir insan olduğunu da bildiğimden sebep oraya doğru evrilecek ve evriliyor bence.
Olabilir. Olabilir.
Bütün söylemleri, duruşu.
Yani sen şimdi bugünkü maç 3-3 bitseydi bunları konuşacak mıydın?
Abi notlarımı aldım, yemin ediyorum sana bak.
Hayır yemin etme ya, konuşsam da yeterli. Şunu söylüyorum ama Türkiye bunu konuşacak mıydı?
Tamam notlarımı aldım diyorum. 3-3'te bitse konuşurdu.
Türkiye diyecekti ki Emre Belözoğlu değişiklik yapmayı bilmiyor.
Ya o Türkiye şimdi o Türkiye diyeceğim de ben de Türkiye'yim sonuçta.
Yanlış mıyım Kerem Bey? Hiç ilgilenmiyorsun bizde. Fener maç bugün 3-3 bitseydi.
Herkesin yorumu farklı olabilir. Sen farklı yorum yaparsın, ben farklı yorum yaparım.
Değişikliklerden dolayı Emre de bu işi taşıyamıyor diyecek. Ben de onu söylüyorum. Bu işi uzun vadeli bakmak lazım. Sen güveniyorsun ama ben Sergen Yalçın'a bile Beşiktaş'ın Fatih Terim olacak diyemiyorum şu anda. Görmem lazım ki bütün sezonu çok iyi götürmüş.
Evet. Şu ana kadar harika geldi.
Şu anda harika gelmiş. Ben Emre'ye 5 hafta nasıl derim ya? Sezonun gelecek sene belki 6. haftası iki futbolcuyla bir tartışacak. Belki kıyamet kopacak gidecek. Sahada bunu yaptı çünkü.
Ben sana şu an çok iddialı bir şey
Hatırlatmayayım şimdi. Yani
Şu ana kadar gördüğümüz şeyler üzerine
söyleyeyim mi?
şu ana kadar gördüğüm futbol tarafında zaten Emre'den bir şey
konuşuyoruz.
Turgay abi ben sana çok iddialı bir şey söyleyeyim mi?
beklemezsin ki. Futbol tarafında.
Normalde çok iddialı konuşmam bu konularda.
Yok konuş. Öyle konuşmam diyen hep konuşur zaten söyle.
Konuşmuyorum o zaman.
Hayır hayır.
Yok, gerçekten konuşmuyor ama ben de
Ben iddialı
Yok gerçek
şahidim.
konuşmam diyen.
konuşmam ya. Emre Türkiye'nin en iyi teknik direktörlerinden bir tanesi olacak.
Heh diyorsun.
Aklını oraya verirse.
Yazıyorum buraya. Sonra vermedi mi diyeceksin.
Hayır demeyeceğim. Vermediğinde zaten belli olacak.
Ben yazarım bu kitapta da dur.
Tamam yaz.
Ve bunu 5 haftada söylüyorsun.
Emre Belözoğlu Türkiye'nin en iyi teknik direktörlerinden bir tanesi olacak.
Yazdım.
Peki. Tarihini de yaz.
Tarih zaten defterde var.
Peki.
Ben de katılıyorum, destek veriyorum.
Biri olacak tamam.
Beni de yaz.
Kerem'le şey diyorum. Ceyhun Eriş, Ceyhun Eriş, Ceyhun Eriş, Kerem diyorum.
Kerem Can Bulat, Ceyhun Eriş.
01.33 diye de yazabilirsin.
Yok gerek yok. Ya inşallah da böyle olsun.
26.04.2021.
Türkiye'nin bunlara ihtiyacı var. Türkiye 10 yıldır 20 yıldır aynı teknik adamların peşinde o takım bırakıyor ona gidiyor. Biraz çıkıyor işte. 5-6 tane çıktı yeni.
Evet.
Çıksın biraz. Çağdaş'tır, İlhan Palut'tur ne bileyim işte.
Tabii tabii çok var abi.
Çıksın yani.
Tebrik ediyorum.
Çıksın, ben ona bir şey demiyorum.
Çağdaş Atan, İlhan Palut, Ömer Erdoğan,
O Kasımpaşa'daki Ömer Erdoğan Kasımpaşa'daki neydi adı?
Evet.
Karagümrük'ten giden
Şenol Can.
Şenol Can.
Şenol Can çıksın.
Şenol Can'ın belgeyle ilgili bir sıkıntısı var bildiğim kadarıyla da.
Evet.
Hani çalışma şeklini bilmiyorum.
Ya çıksın, benim derdim o değil. Ben şunu söylüyorum. Ben diyorum ki ben mesela burada birçok arkadaşımdan duydum bir sene önce. Ya şöyle bir İlhan Palut var ki işte şu oldu falan. Dedim ya ne gördünüz de dediniz abi bunu yani. Ne yaptı adam yani? Ne yaptı? Ben Ersun Yanal'da bu tepkiyi koydum yıllar önce. Sanlı abi geldi bana bugün Turgay dedi Ersun'u alıyorlar dedi. Ben hemen telefonla Ersun ilk çıktı Denizli hocaydı. 90 kaç bilmiyorum.
Yok.
98, 97, 98.
Ankara Gücü Gençler Birliği yok.
Denizli'deki
Yok yok.
Denizli daha mı önceydi?
97, 98.
daha önce.
O zaman ben o zaman Göztepe'de oynuyordum.
Önce Denizli. Önce Denizli, sonra Ankara Gücü, sonra Gençler Birliği değil mi?
Ben var ya bak açık açık söylüyorum buradan.
Doğru.
Kim varsa yönetimde aradım dedim manyak mısınız dedim ya.
İlk çıkış yeri Denizli'dir Ersun Hoca'nın.
Bu kadar bir adamı dedim övüyorlarsa zaten dedim bırakın. Bir, ne yaptı da övülüyor.
Ki Ersun Hoca'nın daha öncesi var.
Bence Gençler Birliği'nde daha da iyiydi.
Tavşanlı Yiğit var mesela.
Evet.
Yani <laughs> oradan var yani.
Hayır olabilir. Ben şunu diyorum abi. Pat yağmurdan çıkan mantar zehirli olma ihtimali çok yüksektir ya. Bir bak, bir bekle diyorum ya.
Evet abi sen biraz şeysin o konuda canım.
Hemen Beşiktaş'a hoca. Hemen Beşiktaş'a hoca. Ne oluyor dedim ya. Cebelinde bilgisayarla geziyormuş. Ya oyun oynuyorsa bilgisayarla. Ya onun için gezdiriyorsa.
Oynamamış abi işte.
Ya onun için gezdiriyorsa. Ya bu kadar mı görüntüye aşığız ya? Bu kadar mı görüntü? Birinde bir bilgisayar görüyor. Abi adamın elinden bilgisayar düşmüyor.
Turgay abi bir şey söyleyeceğim.
Adam film izliyor orada.
Ben teknik direktör olunca hiç sistem falan oynatmayacağım. Keyif alın. Nasıl istiyorsanız öyle oynayın diyeceğim.
Adam film izliyormuş telefon.
Vur dibine, koş peşine.
Adam film izliyormuş bilgisayarda. Bir de şey böyle sanırsın kansere çare bulmuş adam, bilgisayarla geziyor diyor. Ne yapayım?
O dönem için yenilik olduğundan insanların çok dikkatini
Ya ya
Takip ediyorlar
çekiyor.
algı, algı, algı.
abi. Abi hayır sadece abi bir şey söyleyeceğim.
Medyada 4 tane adam bul. Senin için doğru zamanda aynı cümleyi kullan. Ne diyor?
Niye bu kadar basite indirgedin sen bu işi? Ben anlamadım ya.
Bu kadar basit kardeşim.
Ya bilgisayarı Allah Allah.
Kuantum fiziği değil bu, bu kadar basit ya. Bu kadar basit ya.
Hayır bu kadar basit. Keşke bu kadar basit olsa.
Şey gibi.
Maalesef bu kadar basit değil. Çağa ayak uydurmak gerekiyor.
Çok küçük bir örnek vereyim. Dün Mainz Bayern Münih maçını verdik.
Gelişmeleri takip etmek gerekiyor.
Evet.
Mainz ligin ilk yarısı bittiğinde Schalke kadar umutsuzdu. Küme düşmüşlerdi.
Evet.
Açıkçası kimse kalacaklarını düşünmüyordu bence.
Evet. Evet.
Bo Svensson diye genç bir teknik direktör geldi.
Bir adamcağız geldi.
Mateta diye bir oyuncuları var. En iyi oyuncuları forvet. Crystal Palace'a sattılar. Bu adam Bayern Münih'i perişan etti dün.
Evet.
Ve bu arada ligin en formda takımlarından biri. 7 maçtır kaybetmiyorlar ve ligde kaldılar çok büyük bir sürpriz olmazsa. Her şeyi değiştirdi.
Evet.
Demek ki büyük bir emek verdi. Büyük bir çaba sarf etti.
Bütün söylediğim bu zaten.
Evet.
Adamın ismine, canına, üstünde yelek mi var, şapka mı var, elinde bilgisayar bakmam. Adamın sahadaki şeyine bakar. Bir maçı yaşıyor mu? Yılmaz Hoca'yı sen şimdi,
Tam onları bilgisayarla, elinde taşıdığı bilgisayarla, not defterleriyle yapıyor abi.
Yılmaz Hoca'yı şimdi çıkar dışarıda ağlat bakayım, ağlatabiliyor musun?
Yok onu anlatamazsın. Bu arada Yılmaz Hoca'ya da çok selamlar buradan canım hocam.
Maçı kazandı. Şunu diyorum. Maçı yaşasın teknik. Ben buna bakarım ama futbol kuantum fiziği değil kardeşim.
Evet.
16 yaşındaki adam da bilir futbolu ilgi gösterirse. Kuantum fiziği değil bu ya.
Kuantum fiziği abi futbol.
Değil, hiç alakası yok.
Öyle abi.
Bir şey önemli. Emek vereceksin bir. İnsan ilişkileri iyi olacak iki. Sahada da maçı yaşayacaksın. 12. adam olarak yaşayacaksın maçı.
Kaç tane insan bunu yapabiliyor abi?
Yaşayacaksın. Ya bunu yapanlar ön plana çıkıyor işte, onu söylüyorum.
Tam o yüzden kuantum fiziği dedim, anladın?
Hiç alakası yok kuantum fiziğinin.
Kuantum fiziğini kaç kişi yapıyor bütün dünyada?
Futbolu bilmek işin zor tarafı değildir. Futbolu yönetmektir zor tarafı, onu söylüyorum.
Abi mecaz yapıyorum zaten.
Bildiklerini uygulamak.
Ha, yönetmektir zor tarafı.
Anladın mı? Evet, o yüzden kuantum fiziğidir zaten.
Senin anlattığın iyi bir örnek. Senin anlattığın iyi bir örnek.
Mecazdır bu aslında.
Genç bir adam demiş ki ya benim bir inancım var. Biz bunu başarırız. Santrforumuz da olmaz. O da demiş. Çıkmış Bayern Münih'i yenebileceği şekilde oynamış.
Ya bireysel olarak baktığında gerçekten al, Türkiye Ligi'ndeki takımlara koy. Ya bu adam burada niye oynuyor diyebileceğin oyuncular da var bu arada kadroda.
Vardır.
Yani